Ben Kemal Üşenmez. on yedi yıldır sektörde, yeme içme sektöründe işletmecilik yapıyorum. Turizm bölgelerinde, Ege bölgesinde ve İstanbul'da faaliyetler gösteriyorum.
Yerli ve yabancı misafirler turistik bölgelerde hangi mutfakları tercih ediyor?
Yerli yabancı misafirler iki bin yirmi üç yılında şu an biraz Ege mutfağının ön plana çıktığını görüyoruz. Özellikle Ege bölgesinde, Bodrum bölgesinde diyebilirim. Devamında da şu an steak restoranların ve İtalyan restoranlarının öne çıktığını söyleyebiliriz.
iki bin yirmi üçte turizm beklentileri neler? Bodrum en çok hangi ülkelerden ziyaretçi alıyor?
Bodrum tatil bölgesi olarak şu an Türkiye'nin gözde beldelerinden bir tanesi. Yabancı turistin çok yoğun katılımıyla da öne çıkan bir bölge. Hizmet standartının ülkemiz geneline bakıldığında yüksek seviyede oluyor olması turistlerin Bodrum'u tercih etmesindeki en önemli sebeplerden bir tanesi. iki bin yirmi üç yılında e, geçtiğimiz yıllara göre özellikle ciddi bir yükseliş bekleniyor. Hem oteller noktasında hem işletmeler noktasında erken rezervasyon döneminden de anlaşılabiliyor. Otel kapasiteleri ve rezervasyon oranlarıyla çok ciddi bir e, beklenti var. Bu beklenti başta İngiltere olmak üzere devamında Rusya ve diğer ülkelerle birleştiğinde e, öne çıkıyor.
Bodrum bölgesinde fiyatlar ne durumda?
Özellikle son dönemde Bodrum'da e, basından takip ettiğimiz kadarıyla bir fiyat e, politikası ile alakalı bazı eleştiriler görüyoruz. E, Aslına bakıldığında her bütçeye uygun otel, restoran ve eğlence mekanının olduğunu netlikle söyleyebilirim. Bu anlamda aslında yansıtıldığı kadar her şeyin pahalı olduğu, fahiş fiyatların olduğu bir bölge değil Bodrum.
Bodrum bölgesindeki uluslararası markaların fazlalığı yabancı turistlerin bu bölgeyi tercih etmesindeki en büyük etkenlerden biri oluyor.
Bodrum'un turistler tarafından tercih edilmesindeki en önemli detay uluslararası markaların Bodrum'da artık ciddi anlamda artması ve devamında da hizmet kalitesi adına Bodrum'un bu noktada gerçekten ülkemizde öne doğru çıkıyor olması.
Otellerde personel seçerken nelere dikkat etmeliyiz?
Sektörümüzde şu an hizmet detayı, mutfak personeli, mutfak detayı çok önemli. Bodrum'da gelen misafirlerin gerçekten beklentileri bu anlamda üst düzeyde. Çünkü genel manada Bodrum e, turizm anlamında dünyanın en gözde tatil bölgeleriyle yarışan bir bölge. Bu sebeple e, personelin nitelikli olması, e, yabancı dille ilgili detay çok önemli. E, bu anlamda da zaten Bodrum bölgesinde şu an e, buna dikkat edilerek her işletme ve her otel e, nitelikli personel arayışında ve bu noktada da herkes hazırlığını bu şekilde yapıyor. Çünkü bununla alakalı gerçekten bir özen gösterilmesi gereken bir dönemdeyiz. Özellikle yabancı misafirlerin Bodrum'u tercih etmesindeki en önemli sebep Uluslararası isimlerin, sanatçıların, D J'lerin performanslarının diğer bölgelere göre burada daha ağırlıklı olarak yer alması ve işletmelerin, otellerin bu sanatçılara ve D J'lere daha fazla önem vererek aslında bir entertainment algısının daha yüksek olduğunu görüyoruz. Bu sebeple de Bodrum yabancı misafir için özellikle eğlence anlamında da çok ciddi şekilde öne çıkıyor.
Ege ve Yunan mutfağı Bodrum'da buluşuyor.
Özellikle bu sene Ege mutfağının, Yunan mutfağının Bodrum'da ön plana çıktığını iyi bir şekilde göreceğiz. Bodrum'da bu anlamda çok ciddi markalar, çok iyi hazırlıklar yapıldı. E, tabii ki bunun sebebi şu an e, genel manada ülkemizde Ege ve Yunan mutfağının revaçta olması ve tabii ki iki ülkenin kültürlerinin birbirine çok yakın olması da önemli bir faktör. Bodrum artık on ikiye yaşayan bir e, hale gelmiş durumda. Şu an sezonla ilgili genel beklentimiz e, Kasım ayına kadar minimum e, turistin e, burada yoğun bir şekilde e, tatilini yapmaya geleceği yönünde.
Merhabalar, ismim Yusuf Erbaş. Balıkesir Üniversitesi Turizm İşletmeciliği mezunuyum. yirmi beş yıldır aktif turizmciyim. on üç yıldır da yönetici olarak hizmet vermekteyim. Bodrum'da bu sene en çok İngilizler, ikinci sırada Ruslar, üçüncü sırada Polonyalılar geliyor. Bununla beraber bu seneki en büyük gözümüze çarpan şey Mayıs sonu istatistiklerine göre İtalyan turistlerinin yüzde iki yüz oranında artmış olması.
Yerli ve yabancı turistler tatil bölgesi seçerken nelere dikkat etmeli?
Bodrum'a gelen misafirler öncelikle her kesime hitap eden bir tesis var Bodrum'da. Yani lüks tatil isteyen, orta derecede tatil isteyen ya da kamping isteyen herkes için bir yer bulabilirler. İnternetten her şeyi bulabiliyoruz. Burada her bütçeye uygun bir yer var. iki bin yirmi üç Mayıs sonu itibariyle Milas, Bodrum Milas Havalimanı'na inen turist sayısı yüz otuz bin. Bu iki bin yirmi ikiye oranla yüzde yedilik bir artış gösteriyor ama bu durum aldığımız rezervasyonlar ve şu anki oluşan duruma göre yaklaşık yüzde on iki on üç civarında bir yukarıda seyreden bir rezervasyon akışı var. Yani beklentimiz geçen sene oranla yüzde on beş ila yirmi arasında bir yüksek bir oran bekliyoruz.
Turizm işletmeciliğinin başarısını etkileyen faktörler nelerdir?
Turizm işletmeciliğinin başarısını etkileyen faktörlerde personel seçimi, doğru hizmeti verebilmek, doğru ambiyansı yaratabilmek, misafirin istediğini anlamak, eğlence ise eğlence, yemekse yemek, lezzetse lezzet, her şeyi doğru verebilmek. Bence en büyük başarı budur.
Bodrum bölgesi her mevsim tercih ediliyor.
Kısaca toparlamak gerekirse Bodrum yaz kış tüm kitlelere hitap edebilen, her türlü eğlenceyi, her türlü damak zevkini yaşayabileceğiniz nadide turizm merkezlerinden biridir.